Hay moruk.
Ne moru lan?
Merhaba yani emmi. Ben Almanya'dan Türkiye tatile geldim, biliyor musun? Kurban alacağım.
Ha tabii, yardımcı olayım.
Ya gut emmi. Peki bu ne kadar?
7000 olur sana.
Ya okey, gut.
Şu gurbetçilerin gözünü seveyim be. Pazarlık bile yapmıyorlar.
Emmi, al sana 500 euro.
TL yok mu?
Nein emmi, daha bozdurmadı ben.
Bu az ama.
Was? Ne demek az? Senin para üstü bile vermek lazım.
Biliyorum fazla olduğunu. Az derken bir tane kağıt parçası verdin ya, o anlamda az.
Ya emmi, ben ne yapayım? Benim ne suç var?
Ne kadar para üstü vereceğim ben şimdi sana?
7800 vereceksin emmi.
Ulan ne iş be? Adam bir kağıt parçası verdi. Hem kurbanını aldı hem de cebimdeki bütün parayı.
100 lira daha vereceksin emmi.
Verdim ya 7800'ü.
Tamam da emmi, ego yükseldi. 100 TL daha vereceksin emmi.
Şimdi ne oldu?
Yine yükseldi.
Ne lanet para lan bu? Al bu 200'ü vereyim de kurtulayım bu kısır döngüden.
Ya danke emmi, danke.
Ulan dolandırılmış gibi hissediyorum kendimi.